Canlarım hepinize selamlar. Nasılsınız? Bugün sizlere Başak Burçları için Ekim ayının sekizi ile on dördünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet arkadaşlar. Çok güzel çıkmış. Ee, şimdi sevdiğiniz insanla e, bir görüşmeniz var bu hafta ama bu görüşme sizin için çok önemli olacak. Hatta küsseniz bile aynı şey gözüküyor arkadaşlar. Yani bu hafta bir iletişim olacak. Küs değilseniz de bir kırgınlık varsa da bunu ortadan kaldıracağınızı görüyorum. Şimdi sen zor bir karaktersin bak. Kendin de öylesin. Karşındaki kişi de zor bir karakter ve bu sıralar sorunlar yaşıyoruz iletişimlerde, ilişkilerde. Hani bu genel anlamda da gözüküyor. Bazı kişilerle sorunlar yaşamış olabilirsin. Ama bu hafta bir telafisi olacak bunların. Yani ya sana adım atılır ya da sen birini kırdıysan sen adım atabilirsin. Hani bu hafta güzel bir hafta, bunu değerlendir, fırsatlar çıkacak karşına diyor bakım. Ee, senin huzursuz olduğunu görüyorum. Ailesel bir durum hissediyorum. Kiminle anlaşamıyorsan ya da işte yapmak istediğin e, bir durum var burada ve bir kişi mi engel oluyor ya da bir önünde bir sıkıntı mı var? Bu ailesel bir problemden dolayı olabilir ama atlatacak diyor bakım sana. Yani e, üslubuna dikkat ettiğin sürece, kendini güzel ifade ettiğin sürece karşındaki insan seni anlayacak. Hani öncesinde sıkıntı olan bir durum sonrasında düzelecek diyor bakım sana. Şimdi yurt dışına mı çıkmak istiyorsun arkadaşım? Çıkmak isteyenleri görüyorum bakımda. Bununla alakalı bir evrak eksikliğin varsa ya da bir haber bekliyorsan bu olacak yani. Yakın bir süreçte buna bir sevineceksin. Ee, umudunu kestiğin konularda bu hafta haberlerin gelebilir. Hani önceden başvurmuşsundur, belki bir iş başvurusu, bu haber gelecek. Ama umudunu kestin, gecikti diye artık gelmez sanıyorsun ama ummadığın durumlar yaşayacaksın bu hafta ee, ve güzel şeyler olacak. Senin koşulun şartın biraz seni zorlamış. Ee, yakın geçmişte bazı sıkıntılar yaşamışsın. Hala bunu atamamışsın. Ee, şimdi bizim için zaman geçiyordur arkadaşlar ama bazı sorunlar kafamızda kalmıştır. Psikolojimizde, bilinçaltımızda ve bu durumlar gerçekten önyargılı olmamıza sebep oluyor. Sizde de önyargılı davranacak bir durumlar yaşanmış. Belki bir hayal kırıklığı, belki bir güvensizlik. Bunlar yakın geçmişte olmuş. Atamamışsınız. Ve bu şu anki günümüzde, yani şu anki durumunuzda yansıyor hayatınıza. Şimdi canlarım benim.
Hayatınıza yeni birisi girmiş olabilir. Belki öncesinde birisiyle bir sıkıntı yaşadın, güvenini sarstı. Herkes aynı değildir. Kapılma, tanımaya çalış. Yanlış varsa etrafında göreceksin zaten bunu. Sana bu gösterilecek. Sadece akışta kal, tanımaya çalış. Yeni bir insana fırsat ver ama ön yargılı yaklaşma. Evet, sana bu söyleniliyor. Ama e, küslüklerde bir adım alırsan, sana çok güvensizlik verdiyse de, bu insan çok git gel yaptıysa da bir kader bağınız var. Yani bundan kendini alıkoyamıyor. Sadece sizin bir şeyleri daha net konuşmanız gerek. Yani bu insan bu şekilde hayatına böyle gir çık yapamasın diye. Bir daha böyle bir şeyde hayatına giremeyeceğini çok iyi anlatman gerek. Ya da bunu yaptıysan davranışa dök. Biraz uğraşsın, biraz çaba versin, bir dahakine dikkatli davransın diye. Çünkü bir bağ var aranızda, kopmuyor bu bağ. Sen istesen de bu bağ kopmuyor ya da o istese de bu bağ koparamıyor. Tekrar tekrar dönüş. Ama işte birbirinizi kırmaktan da vazgeçmiyorsunuz arkadaşlar. Bu da alışılmış bir durum. Ya çok sık engelliyorsunuz birbirinizi ya çok sık e, kalbinizi kırıyorsunuz. Bir kıskançlık da var aranızda. Bu eşinizle alakalı da olabilir. Bakın e, evliysen, eşin için dinliyorsan aynı şey eşin için de geçerli. Çok sık kırılıyorsundur, darılıyorsundur ama bağınız kuvvetli. Evet. Fırsat haftası bu hafta. Yani bir iş imkanı çıkabilir karşına. Belki çalışıyorsun, geçici bir işe girmiş olabilirsin, istediğin bir işte çalışmıyor olabilirsin. Bir fırsat gelecek sana. Çalışmıyorsan da, boştaysan da dediğim gibi bir haber her an gelebilir. Olumlu olmalısın arkadaşım. Yani olumsuzlukları at kafandan. Yol mesafesi çıkmış. İşten sebep bir yolculuk yapabilirsin bu hafta. Ya da işte belli bir sebepten dolayı da bu yolculuk yapılabilir. Bir anda gelişebilir aklında yokken. Şimdi burada tedavi gören birisini görüyorum ama bu tedavi görülüyor yani şu anki anlık enerjide. Karın kısmını gösteriyor bir de ya da mide ile alakalı bir şey bu. Ya bir ameliyat olunmuş ya olunacak gibi. Yani bu durumdan sonra ne olacaksa belli olacak sanki arkadaşlar. Bu insanın çok dikkat etmesi gerekiyor. Ameliyat olduysa da aynı şey geçerli, olmadıysa da olma ihtimali var. Ama iyiye gidecek yani. Bu durum iyiye gidecek. Ciddiyetli ama bir konu var burada. Ve ayrıyetten senin e, çok sık rahatsızlanabileceğini görüyorum. Şu sıralar e, üşütebilirsin, grip nezle olabilirsin ama bu hep tekrarlanabilir.
Belki ayakta geçiriyorsun, hemen iyileşemiyorsun, tekrardan başlıyor gibi. Yani o yüzden e, sıcak şeyler içmeye çalış. Boğazlarında da alerji sorunların var gibi üşütebilirsin. Boğaz yanmaları, boğaz ağrıları, belki de bademciğin var. Hani badem ağrı, boğaz ağrıları çekebilirsin. Bademciğin şişebilir mesela. Çünkü buranı çok göstermiş arkadaşlar. Boğaz çakranı çok gösteriyor bakın. Evet. Asitli soğuk bir şeyler de içme. Canlarım benim, e, burada elinden bir yere para çıkacak. E, ya birine yardım edeceksin, destek olacaksın ya da birisi senden borç isteyecek, böyle para çıkacak. Geri alırsın ama istediğin zaman değil ama alırsın bu paranı. Sen de e, zorlandığın bir durumun varsa belki de sen zor olduğun halde bu parayı vermek isteyeceksin. Birini geri çevirmek istemeyeceksin. Bak bu ihtimali görüyorum. Çünkü senin de zorda olduğun konuların var ve e, her şeye yetişmeye çalıştığını, yorulduğunu, belki de ek iş yapıyorsun ya da düşünüyorsun. Giderler çok çünkü ya da ailenden birisi de çalışıyor. Çalışmıyorsa da sana birisi destek olacak. Ama bir tembellik enerjisi var. Tembellik kim tembel yani? Çocuğun mu, eşin mi? Bir sorumluluk almayan birisi var. Sen zorlanıyor olabilirsin. Çok fedakarlık yapıyor olabilirsin. İşte bu kişi bir destek verecek sana. Bir sorumluluk alacak bu kişi. Evet canlarım benim. Ağaç çıkmış, ağaç o kadar güzel ki bakın tam kenarda. O kadar ferah ki ağaç. Yani altında gölgeleniyorsun, oturuyorsun. Yani bir nefes alıyorsun, huzura varıyorsun. Rahatlayacaksın arkadaşım. Kalıcı şeyler, köklü şeyler hayatında gözüküyor. Bunların kıymetini bil yani. İyiye gidecek yani. İlişkin iyiye gidecek, işin iyiye gidecek. Ferahlayacaksın. Boştaysan da bir işe girip ferahlayacaksın. Ama kalıcı olacak demek istiyor bakın. Evet. Burada bir e, gözle alakalı bir sıkıntın mı var arkadaşım? Ya yakını göremiyorsun ya uzağı göremiyorsun. Bununla alakalı bir düşüncen olabilir. E, bir tedavi görmek isteyebilirsin ya da bir ameliyat olmak isteyebilirsin. Ayrıca e, diş ve çene kısmı çok göstermiş bakımda. Bu sıralar müşterilerimde çok çıkıyor. Bireysel bakımlarda da yani diş problemi mi yaşıyorsun ya da bir diş e, tedavi görüyor da olabilirsin ya da göreceksin. E, ağrıyan bir dişim var ya da düşündüğüm bir durum var.
Dişle alakalı. Evet, e, dua ettiğini ve dualarının önü çok açık arkadaşlar. Bu sıralar sıkça dua etsen ve içinden geçeni diline ver. Yani içinden geçeni e, duy. Tekrarla, isteklerini dile getir. Bu hafta duyuluyorsun. Çok güzel bir hafta. Ve bakın orada bir çift göz var. Ee, seni gözlemleyen, merak eden. Bu bir gizemli bir bakış. Bunu sana göstermiyor, yansıtmıyor. Yani seni gizli takip eden birisi var. Ya haber alıyor senden ya da sosyal medyadan, işte fake hesabı olabilir. Ee, bakıyor sana, gizli yapıyor bunu ama sana bunu yansıtmıyor. Bir de ego var, gurur var bu insanda. Bir arkadaşınla küssen bu o da olabilir. Yani arkadaşın, eğer hayatımda birisi yok ama arkadaşımla böyle bir şey yaşıyorum diyorsan da arkadaşın içinde geçerli. Sana gizliden bakıyor. Yani bir kırgınlık, bir duygusallık var burada canlarım benim. Hiçbir şey dert etmeyin kendinize. Her şey yolunu bulacakmış. Yani su akıp yolunu bulacak. E, para sıkıntın varsa e, bu sıralar olması çok normal arkadaşlar. Giderler çoğalmış sizde ve bir alacaklarınızı alamamışsınız ya da işte e, bir fazla harcamalar çıkmış gibi görünüyor. Ama tabii ki bir düzene gireceksin. Destek de göreceksin. Sen birilerine destek de vereceksin. Hani zor olduğun anlarda bile bunu yapmak isteyeceksin. Ve e, bunun dönüşü de muhteşem olacak. Yani dardayken birine veriyorsan hele daha bollaşacaksın. Bereketinin artmasını istiyorsan da para sayı frekansları var arkadaşlar. Bunları yapmanızı tavsiye ederim. Sayısal frekanslar. Bunu ben bireysel bakımlarımda genelde baktırdıklarında para sıkıntısı gördüğüm kişilere söylüyorum. Siz de araştırın nasıl olacağını YouTube kanallarından araştırabilirsiniz. Para sayısı frekansını e, size tavsiye ederim. Aktifleştirip bereketiniz daha çok artabilir. Evet canlarım benim, her şey güzel. Kalbiniz kırgın ama e, sabırlı olun. Buralarda da gönlünüz alınacak. Yavaş ilerliyor. Bir şeyler hızlı gelişsin istiyorsan da sabırlı ol. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in gözünde Instagram hesabıma da destek olursanız sevinirim. Canlarım benim. Evet, videomuz şey oldu, düştü. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.